Herkese merhaba. Hepimizin günlük yaşamda film izlerken kullandığımız Yeşilçam filmi izledim. Akşam televizyonda çok güzel bir Yeşilçam filmi vardı. Yeşilçam filmleri bir başkaydı gibi cümleler kurarız. İşte hepimiz kullandığımız bu cümlelerle eski Türk filmlerini kastederiz. Yani eski Türk filmlerine Yeşilçam filmleri denilmektedir. Peki neden bu eski filmlere Yeşilçam filmi denildiği hiç aklınıza geldi mi? Bu videomuzda daha önce çekilen filmlere neden Yeşilçam filmleri denildiğini, Yeşilçam isminin nereden geldiğini inceleyeceğiz. Amerikan sinemasının adı Hollywood'dur. İsmini Kaliforniya'da bulunan Hollywood bölgesinden almıştır. Hint sinemasının adı da Bollywood'dur ve ismini Hollywood'da dalga geçmek için öyle koymuşlardır. Bizde ise Yeşilçam'dır ama çoğumuz bunun ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Ülkemizde ilk film Ayastefanos'taki Rus abidesinin yıkılışı. İlk Türk sinemacısı Fuat Uskunay tarafından 14 Kasım 1914'te Yeşilköy İstanbul'da çekilmiştir. Bu ilk filmin çekilişinden 1949 yılına kadar olan döneme özel yapım evleri dönemi adı verilir. Ve daha çok tiyatro kökenli çalışmalardan oluşan bu dönemde Muhsin Ertuğrul aktif bir rol oynar. 1950'lere gelindiğinde film üretimi artmış, seyirciyle buluşmuş, ekonomik bir döngü yakalamış ve filmler belli bir form kazanmıştır. Bu dönemde film sayılarında artış olur. Birçok film yapımcısı, yönetmen ve oyuncu ortaya çıkmaya başlar. Bütün bu film üreticilerinin bir araya geldikleri ortak bir nokta oluşmaya başlamıştır. Savaş yıllarının ardından Türkiye ekonomik olarak gelişmeye başladıktan sonra sinemaya olan ilgi de gitgide artmıştır. Sinema ülkede farklı yerlerde olsa da en çok ilgiyi gördüğü yer İstanbul olmuştur. İstanbul'da film çekenlerin, oyuncuların sayısı artmaya başlayınca bu sanatçılar bir arada bulunmak isterler. 1950'li yıllarda sinemacıların İstiklal Caddesi üzerine yer alan Yeşilçam Sokağı'nda buluşmasıyla bu fikir gerçekleştirilmiş olur. Bu sokakta yapılan filmlere Yeşilçam filmi adı verilir. Aslında beklenilen gibi çok büyük bir hikayesi yok. İstanbul'un Beyoğlu semtinde Taksim'e yakın bir alanda bulunan Yeşilçam Sokağı bu dönemde tüm film şirketlerinin yazıhanesinin bulunduğu bir sokaktır. Türk sinemasının tüm filmleri bu sokaktaki şirketler tarafından üretildiği için Türk sineması Yeşilçam adıyla anılmaktadır. Başka bir rivayete göre ise Yeşilçam Sokağı önceden Yeşil Sokak'tır. Yeşil de Yeşilçam Sokağı'na dönüşmüştür. Yeşil ismini sokaktan almıştır. Geriye çam kelimesini nereden aldığını ve çamın yeşille nasıl birleştiği kalıyor. Bununla ilgili de iki rivayet var. Birincisi günümüzde sinema sektörünün oldukça karlı olduğu ve burada görev alan kişilerin çok yüksek ücretler kazandığı bilinmektedir. Fakat geçmişte durum öyle değildir ve Kemal Sunallar, Tarık Akanlar, Adile Naşitler, Sadri Alışıklar, Ayhan Işıklar ve daha niceleri çok zor şartlarda bu filmlerde rol almışlardır. Tabiri caizse gerçek anlamda bir emek söz konusudur bu filmlerde. Bazen kıyafetler bile çok zor bulunur. Filmde rol alan başrol oyuncuları Evlerine gitmek için kilometrelerce yürürlerdi. Bütün bunlar nedeniyle dönemin sinema sektörü için çam gibi dayanıklı benzetmesi yapılmıştır. Bu da Yeşilçam isminin farklı bir dayanak noktasını oluşturmuştur. İkinci rivayet ise Büyük Kulüp. Osmanlı'da ilk sosyal kulüp olarak anılır. Bu kulübün binasının altında Emek Sineması bulunuyor. Emek kompleksi olarak bildiğimiz alanın İttihat ve Terakki içinde toplanma merkeziydi. Büyük Kulüp nihayetinde bir İngiliz kulübü yapısı gösterir. Kulüp başkanları eski İttihat ve Terakkicilerden oluşur. Bu noktada ad değişikliğini açıklamak için mecburen varsayımlar işin içine girer. İngiltere film stüdyolarının genel adı Pinewood'dur. Pinewood'un Türkçesi çam ormanı anlamına gelmektedir. Burası da Türkiye sinema merkezi olduğuna göre çam göndermesine yakın tek aday gibi durmaktadır. Evet dostlar, sizin de Yeşilçam ismiyle ilgili bildiğiniz başka bilgiler, kaynaklar varsa yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Yeşilçam'ın adı nereden gelirse gelsin bir gerçek var ki Yeşilçam birçok kişinin hayallerini gerçekleştirdiği bir dünya olmuştur. Kimisinin yüzüne gülmüş, şöhretin en üst basamaklarına çıkmış, kimisi için de hayal kırıklığı olmuştur. Yeşilçam yani filmler hala birçok insanın rüyasını sürdürmeye devam etmektedir. Büyüsünü hala taptaze korumaktadır. Bahar gibi içimizi dolduran sevdalarıyla, gözümüzü karartan ızdıraplarıyla kah gülüp kah ağladığımız bir dünyadır Yeşilçam. Hepimizin gönlünde bir iz bırakmıştır. Eskiden böyle miydi dediğimizin aynasıdır Yeşilçam. Özlemdir, samimiyettir. Büyütemediğimiz çocukluktur Yeşilçam. Sobanın isinde, çayın kokusunda, bilyelerin sesindedir. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.